Ali Karahasanoğlu. Bir de bizi götürmek istedikleri Türkiye'den ses kaydı. AK Parti iktidarında bir kamu bankası şube müdüresiyle tek başına ülkeyi yöneten partinin en önemli isimlerinden birisinin gizlice kayıt altına alınan telefon konuşmasını aktardım, hiç yüksünmeden. Çünkü gizlice kayıt altına alınmış da olsa illegal bir talep yok. İllegal bir işlemin yapılacağına dair bir işaret yok. Tam aksine AK Parti kamu bankalarının sistemini öyle kurmuş ki, kredi talep eden kişiye ayrıldığı eski ortağı olduğu şirketin borcu henüz tümüyle ödenmediği için yeni şirketten kredi alamayacağı belirtiliyor. Hayatı anayasa hukukuyla geçen Burhan Hoca ne bilsin krediyi ne bilsin eski ortaklıktaki şirkete kefil olma imzasını. Şube müdiresine soruyor. Ne olacak peki? Şube müdiresi ise yapılacak bir şey yok, kuzu kuzu gidip diğer borcu ödettirecek veya yapılandırma için taahhütler verdirilecek, sonra gelip yeni şirketten kredi talep edecek ki işlemlere başlayabilelim. seksen bir ildeki toplam bin yedi yüz yirmi yedi şubesi olan Kamu Bankası'nın müdürlerinden bir tanesi, ülkenin yıllardır seçimleri kazana kazana gelen tek iktidar partisinin en önemli isimlerinden birine sistem izin vermiyor, ekran anında bloke koyuyor diyor. Olayı ben böyle özetliyorum ama siz şöyle anlamayın. yüzde yüz dandik bir imza ile kredi alınacak ve kesinlikle geri ödenmeyecek, kamu bankası dolandırılacak, onun için de sistem kredi işlemlerinin başlamasına bile müsaade etmiyor. Hayır, öyle değil. Yeni kredi talebi için teminatlar alınacak, alacak garanti edilecek ama eski yıllarda alınıp henüz daha tam olarak geri ödemesi bitmemiş olan bir başka şirkette beş altı tane kefil de varken, kefillerden birisinin şimdi yeni ortak olduğu şirkete kredi verilmiyor. Eleştirmek için söylemiyorum. Sistemin ne kadar güçlü kurulduğunu küçücük bir usulsüzlüğe bile izin verilmediğini belirtmek için söylüyorum. Ve bu telefon görüşmesi başı ve sonu kesilerek yolsuzluk delili gibi gösteriliyor. Sedat Peker alıyor sazı eline, bak bak ne haltlar yemişler demeye getiriyor ama verdiği ses kaydı tam aksine hiçbir halt yenilmediğini gösteriyor. Kamu bankasından kredi çekmeye çalışıyorlar, bak bak diyor ama o kredi çekilmemiş, çekilememiş, bunu söylemiyor. Bunu anlatmam bazı kişiler tarafından AK Parti yalakalığı olarak gösterilmeye çalışılıyor. Ben hiçbir partinin yalakası da değilim. Körü körüne destekçisi de değilim. Ama yirminci kuruluş yılını kutlayan AK Parti öncesinde bu işlerin nasıl yürüdüğünü hatırlatayım ki, AK Parti iktidarını götürmek isteyenlerin kredi teşvik işlerini nasıl halletmek istediklerini göresiniz. doksanlı yılların sonundayız. İktidarda Bülent Ecevit, Mesut Yılmaz hükümeti var. yirmi sekiz Şubatçıların yolsuzlukla suçladıkları Tansu Çiller'i ve din istismarcılığı ile suçladıkları Erbakan'ı indirip iktidara getirdikleri Ecevit ve Yılmaz ülkeyi yönetiyor.
Seçilmiş hükümet tehditlerle iş başından indirilirken büyük görevler üstlenen Aydın Doğan'ın Hürriyet gazetesinin genel yayın yönetmeni Ertuğrul Özkök, dönemin ekonomiden sorumlu bakanı Güneş Taner'le görüşüyor. Dikkat buyurun, kudretli iktidarın kudretli bir ismi bin yedi yüz şube müdüründen birisiyle değil, bir bakan, bir gazetenin genel yayın yönetmeniyle görüşüyor. Konuşma şöyle. Ertuğrul Özkök. Ya şimdi Güneş, e biz biliyorsun bir tane karton fabrikası kuruyoruz Kocaeli'de. Ondan sonra e, size bir teşvik başvurumuz var. Güneş Taner. Tamam. Özkök. elli milyon dolara kadar teşvik veriyorsunuz. Şey pardon, elli milyon dolar en az olacak. Bizimki yüz otuz milyon dolarlık falan bir teşvik. Konuşmalar ne kadar net, ne kadar açık görüyor musunuz? Devam ediyor görüşme. Taner. E veririz. Yok öyle sistem ilerlemiyor, ekran bloke ediyor. Bakanın cevabı gayet net. E veririz. Devam ediyor konuşma. Özkök. Senin masanda duruyormuş bu. Taner. Yo, daha bana gelmedi. Özkök. Gelmiş sana, öyle dediler bana. Taner. Dur bakayım, bana gelmedi ama şimdi sordururuz. Söyle bakayım, isim ver. Ertuğrul Özkök'ün patrondan daha firmanın ismini bile almadığı kadar ilgisiz olduğu bir teşvik dosyası. Hem de yüz otuz milyon dolarlık bir teşvik dosyası. Adım adım bakın nasıl takip ediliyor. Sonrasında görüşme şu şekilde ilerliyor. Güneş Taner. Bunu alacağın yer başbakan. Senin başbakanı yakalayıp bastırıp oradan alman lazım. Sen gelsene Ankara'ya. Ertuğrul Özkök. Bugün mü? Güneş Taner. Tabii ya. Ertuğrul Özkök. Dün oradaydım. Nasıl Altakya Verkülah ilişkiler gayet güzel değil mi? Sedat Peker'in elinde bu görüşmelerden de birkaç dinleme kaydı var mı acaba? Baksak, karşılaştırsak AK Parti iktidarındakilerle. Devam ediyor görüşme. Güneş Taner. Niye haber vermedin? Dün akşam Zafer'i oraya götürdüm. Zafer dediği Sabah gazetesinin genel yayın yönetmeni Zafer Mutlu. Ne güzel değil mi? Hürriyet gidiyor, Sabah geliyor, Sabah gidiyor, Hürriyet geliyor. Ve adı da bağımsız basın. Bugünkülerse hayatımda Cumhurbaşkanıyla yüz yüze görüşmem üç kez bile olmamıştır. Bugünkülerse yandaş, hatta yalaka. Devam ediyor. Gözlerden kaçırılıp şimdi Burhan Kuzu'yla şube müdiresinin çözüme kavuşturamadıkları kredi muhabbeti konuşması gösterilip, yolsuzluk suçlaması intibası verilerek AK Parti'nin indirilip yerine getirilmek istenen C H P'nin geçmişteki vukuatları. Ertuğrul Özkök. Benim telefonlarıma da çıkmıyor adam ya. Güneş Taner. Kim? Ertuğrul Özkök. Mesut. Güneş Taner. İşte böyle zamanlarda arayıp şey yap. Ertuğrul Özkök. E daha dün onun ağzından çıkan şeyi manşet yaptık.
Demek ki neymiş? Mesut'un sözü manşet yapılıp ardından da teşvik talebinde bulunuluyormuş. Devam ediyor konuşma. Ertuğrul Özkök. Ee, öyle oldu tabii. Ha ha ha. Ulan yine de ben koruyorum adamı. Halen ben koruyorum. Başbakana gideceksin, ana avrat küfredeceksin, sonra tekrar iyi adam olacaksın. Güneş Taner. Valla bana kalsa sen buraya gelsen sana akşam sağlam iyi bir haber çıkarırız. Evet, muhabbet işte böyle. Bugün çalışanlarının takdirine de bırakmadan bir küçücük usulsüzlük ihtimali varsa ekranın blokelendiği banka sistemleri yerine bırakın bakanların banka şube müdürlerine iki kuruşluk krediyi çıkaramamalarını, ki çıkaramaması da doğrudur, eleştirmek için değil, gerçeği tespit için söylüyorum, gazetelerin genel yayın yönetmenlerinin bakanları arayıp yüz otuz milyon dolarlık teşvikleri senin masanda bak imzala dediği bir ülkeye dönüştürmek istiyorlar. Hatta sırf başbakanı tehdit etmek için önce yalan haber yapıp ana avrat küfredip sonra da çaresiz ve aciz başbakanın yalvarmasıyla onun lehine haber yapılması operasyonlarının açık açık konuşulduğu bir Türkiye'ye tekrar bizi götürmeyi istiyorlar. Patronunun kasasına devletten milyon dolarları aktarttırmak için genel yayın yönetmenlerinin bakanlarla lanlı lunlu konuşabilecekleri bir Türkiye istiyorlar. Bakanlarınsa kendi lehlerine iki satır haber yaptırabilmek için gazetecilere yapmadıkları hokkabazlığı tekrarlattırmak istiyorlar. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, Kuzu'dan ziraate bir telefonla kredi çıktı öyle mi? Rahmetli Profesör Burhan Kuzu'yla ilgili bir banka şube müdiresiyle yaptığı görüşmenin ses kaydı Sedat Peker tarafından geçtiğimiz hafta sonu sosyal medyada paylaşıldı. Ses kaydını kayıt altına alan kim? Şimdi Sedat Peker'e veren kim? Görüşmenin Sedat Peker'le ilgisi ne? on yedi yirmi beş Aralık'ta alışık olduğumuz telefon dinlemeleri aslında yine aynı ekip tarafından devam ettiriliyor mu? Gerektiğinde belli yerlere servis ediliyor mu? Hepsini soruşturmamız, sorgulamamız gerekiyor. Yok yok, olayın etrafında dolanıp konunun özüne değinmeden yazıyı bitirmeyeceğim. Burhan Kuzu Hoca'yı kim dinlemiş, vay canına ne kötü insanlar bunlar diyerek esası bırakıp usul tartışmalarıyla dikkatleri başka yerlere çekecek değilim. Tam da Burhan Kuzu ve onun üzerinden AK Parti'ye saldırmak isteyenlere karşı, tam da illegal dinlemelerle estirdikleri rüzgarların üzerine üzerine giderek, Cumhuriyet Gazetesi'nin, sol medyanın, C H P zihniyetinin FETÖ kaynaklı bilgilerle nasıl algı oluşturduklarını hem kendilerine hem de tüm kamuoyuna göstermek üzere, En kral yolsuzluk suçlaması delillerinizi getirin. Bakalım yolsuzluk mu var, yoksa sizin delilleriniz bile yolsuzluklarla nasıl mücadele edildiğini mi gösteriyor, ispatlayayım diyeceğim. Vicdansızca hedef tahtasına koyduğunuz saf Anadolu insanlarını önce tuzağa düşürüp sonra nasıl infaz ettiğinizin fotoğrafını size göstereyim diyeceğim. Son ses kaydından başlayayım. İddia şuydu. Kamu bankaları AK Partili siyasetçilerin yol geçen halı gibi kullandıkları, istedikleri iş adamlarına istedikleri kredileri çıkarttıkları, babalarının çiftliği gibi kullandıkları kasalar haline dönüştü. İddia bu, estirilmek istenen rüzgar bu. Gösterdikleri delil de bir ses kaydı. Buyurun o müthiş yolsuzluk belgesi ses kaydının çözümünü virgülüne dokunmadan size aktarayım. Bakalım kamu bankaları siyasi iktidarın istediği iş adamına kredi verdirdiği özel kasalar gibi kullanılıyor mu? İsteseler bile böyle bir şey yapabilirler mi? Yapabilirler mi yoksa siyasetçisini de, banka müdürünü de bir anlık hata ile yapabilecekleri yanlışları dahi önceden düşünerek, hop arkadaş, seni kandırmak isteyen biri olabilir, bu işlemi yapamazsın, orada dur mu deniliyor. Ses kaydından aktarıyorum. Banka müdiresi bayan. E şimdi bir haciz söz konusu, bununla ilgili hani ben yapmam demedim, çok istedim yapayım, kredi kullandıracağım, şube müdürüyüm, faydası var bana. Klasik bir banka müdiresinin sözleri bunlar. Ne kadar çok kredi verirsen, ne kadar çok müşterin olursa o kadar değerin olur. Banka müdürü olarak değerin olur, yükselirsin. Bir şirketin şubelerinden birisinin başındaki kişinin ciroyu artırmak için nasıl gayret sarf ettiğini düşünüp, bu kamu bankasındaki müdire hanımın da o mantıkla gelen kredi taleplerini karşılamaya çalıştığını bu sözlerden yola çıkarak bir kenara not edip ses kaydına dönelim. Bu anlatıma bir telefonuyla milyonlarca dolarlık kredilerin verildiği intibaı uyandıranların aksine, AK Parti'de çok önemli makamlara gelmiş bir anayasa hukuku profesörü olan Burhan Kuzu'nun kısık sesle verdiği tepkiyi görün. Tabii tabii. Devam ediyor banka müdiresi. Hedefim var. Bir bakkal dükkanını işleten esnafın dahi hedefleri var. Bankalardaki müdürlerin de şu kadar ciro yaparsam şu büyük şubeye atanırım hedefleri var. Bu çerçevede şube müdürü içten bir şekilde durumu özetliyor ve konuşmanın kritik bölümü geliyor. Fakat sistemde ilerleyemiyoruz. Ve tüm algı çöp oluyor. Ne sistemi ne ilerlemesi. Karşında AK Parti'nin en yetkili isimlerinden birisi var. AK Parti tek başına on sekiz yıldır iktidarda olan bir parti. Şuna kredi ver denildi mi, lamıcımı yok, o kredi verilecek demektir. Böyle anlatılıyor bize. Böyle tanıtılıyor sistem bize. Ama banka müdiresi bambaşka şeyler söylüyor. Sistemde ilerleyemiyoruz diyor.
Anlıyoruz ki AK Parti iktidarı kamu bankalarına öyle bir teknik sistem kurdurmuş ki yanlışları önlemek için suistimalleri önlemek, Burhan Kuzu suistimal yapmak istedi anlamında almayın. Sonuçta o sistem kurulurken Burhan Kuzu da AK Parti iktidarının önemli isimlerinden birisi ve o sistemin bir anlamda kurucularından. Öyle bir sisteme geçmiş ki banka yetkililerinin bilerek veya bilmeyerek atladığı, göz ardı ettiği kurallar otomatik olarak engelleniyor. Peki bu somut olayda ne olmuş? Banka müdiresi kendisi anlatıyor, izah ediyor ses kaydında. Niye? Bölge bu icra ile ilgili aksini gösteren bir yapılandırma, bir ödeme belgesi. Bunu görmeden zaten sisteme giriş yaptırmıyor. Yani biz bunu defalarca anlatmaya çalıştık. Hem ilgilenen bir albay beyefendi var hem de firma sahibine. Yani sistemsel olarak almış durumda. Ziraat Bankası'ndaki diğer firmaya ortaklığı değil, ortaklıktan çıkmış, firma sıkıntıya girince ortaklıktan çıkmış. Fakat Farik ortak imzası var, yani o borçtan sorumlu. Burhan Kuzu bir banka müdürünü niye arıyor ki diyebilirsiniz. Ama yolsuzluk yapmak istemiş diyemezsiniz. AK Parti iktidarı istediği iş adamlarına kredi dağıtıyor hiç diyemezsiniz. İşte somut örnek. Sıradan bir şube müdürü sistemde ilerleyemiyoruz diyor. Kim kurmuş o sistemi? AK Parti iktidarı. AK Parti'den önce bir kredi verileceği zaman elektronik ortamda sizin ilerlemenizi engelleyen bir sistem var mıydı? Bir şubeye gidip milyonlarca dolar kredi çekiyor. Sonra onu ödemeden diğer şubeden de milyonlarca doları yine kredi olarak belki de aynı teminatla alıyordunuz. Şimdi ise AK Parti öyle bir sistem kurmuş kurdurmuş ki yandaşlık son bulsun diye, al takke ver külah ilişkileri bitsin diye, mafya ile bağlantılı Erol Evcil'in selamıyla gidenlere iki dakikada kredi çıkarma operasyonları son bulsun diye. Erol Evcil değil, bankanın genel müdürü telefon etse, olur ya AK Parti'nin yetkili ismi bile telefon etse, Burhan Kuzu'nun usulsüz bir işlemin yapılmasını sağlamak için değil, belki haksız bir engellemeyi düzeltebilir miyim düşüncesiyle o somut telefon görüşmesini yapmış olduğunu tahmin ediyorum. O yetkilinin de gözünden kaçan verileri anında ekrana çıkartıyor. Ve banka müdiresinin bu sözleri üzerine Burhan Hoca iyi niyetle soruyor. Anladım, anladım, mevzuyu anladım. Burhan Hoca şunu demiyor. Ya ne yapacaksın sistemi? Sistemi ekarte et, ver şu krediyi. Bunu demiyor. Ne diyor peki? Farklı bir dosyadaki kefillik borcunu henüz ödememiş kişinin şimdi yeni istediği kredide önüne çıkan engelin nasıl kalkabileceğini soruyor. Peki nasıl yol alırız? Yukarıyla sizin özel bir görüşmeniz olabilir mi acaba banka dışında?
Banka müdiresi cevaplıyor. Yani şöyle efendim, bölge müdürümüzle biz bu konuyu daha önce konuştuk. Bölge müdürümüz bu sıkıntılar aşılmadan yol almak mümkün değil zaten. Ekran izin vermiyor ilerlemeye. Nasıl söyleyeyim, direkt bloke atıyor hesaplara. Bu hacizden dolayı, icradan dolayı. Tamam mı beyler? Tamam mı? Bir telefonla milyonlarca dolarlık krediler veriliyor diyen ve hem de bunu Burhan Kuzu gibi bir isim üzerinden tüm AK Parti'ye yamamak isteyenler. Neymiş? AK Parti'nin kurdurduğu sistem sayesinde ekran izin vermiyormuş ilerlemeye. İşte oluşturulmak istenen algı ve işte gerçek. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.